Yaptı. Osmanlı döneminde yaşanan 1915 olaylarını ilk kez soykırım olarak tanımladı. Netanyahu'nun bu çıkışı ne zamana denk geldi? İsrail'in Gazze'de düzenlediği katliamlar nedeniyle Uluslararası Adalet Divanı'nda soykırım suçlamasıyla karşı karşıya olduğu bir dönemde.
Gazze'de her gün bir başka katliama imza atan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu tartışmalı bir konuda tarihi bir açıklama yaptı. Netanyahu, Amerikalı sunucu Patrick Bet-David'in podcast yayınına katıldı. Programda kendisine İsrail neden 1915 olaylarını resmen tanımıyor sorusu yöneltildi.
In fact, I think we have, because I think the Knesset passed a resolution to that effect. I want you
I don't know if it's come from you, though. I don't know if it's come from the Prime Minister of Israel.
Yeah, I just did.
İsrail'de şimdiye kadar hiçbir başbakan 1915 olaylarını soykırım olarak tanımamıştı. Bu nedenle Netanyahu'nun sözleri ülkenin yıllardır izlediği politikada büyük bir kırılma noktası olarak yorumlandı. Ancak İsrail Meclisi'nin böyle bir karar aldığına dair Netanyahu'nun sözleri ötesinde bir açıklama gelmedi. Netanyahu'nun çıkışı tam da İsrail'in Uluslararası Adalet Divanı'nda soykırım davasıyla karşı karşıya olduğu bir döneme rastladı. Güney Afrika, İsrail'in Gazze'de soykırım suçu işlediğini öne sürerek davayı Lahey'e taşıdı. 1915 olayları yalnızca 34 ülke tarafından resmen tanındı. Uruguay 1965'te bu konudaki ilk kararı alan ülke olmuştu. Türkiye ise yaşananları 1915 olayları olarak niteliyor ve soykırım iddialarını kesinlikle reddediyor. Ankara'da Netanyahu'nun sözlerine sert yanıt verdi. Dışişleri Bakanlığı açıklamayı tarihi ve hukuki gerçeklerle bağdaşmayan bir ifade olarak niteledi. Açıklamada Netanyahu kendisinin ve hükümetinin işlediği suçları örtbas etmeye çalışmaktadır denildi.